Abdullah Ağar. Alayım. En azından reklama kadar başlayalım.
Reklama mı gideceğiz?
Bir süre sonra gideceğiz. Ondan sonra şu harita bir gelebilir mi? Bu iyi mi böyle? O harita mı gelsin?
Haritayı getirirlerse daha sevinirim.
Haritayı tam getirebilir miyiz? Buyurun. Şimdi Refah'ın önemi ne?
Şimdi 7 Ekim'den itibaren şu coğrafyada yaklaşık 363 kilometre karelik alandaki 2,3 milyon Filistinliyi iteliye, iteliye, iteliye bir kısmını katlede, katlede, katlede Filistin halkının büyük bir çoğunluğunu şu alana yerleştirdi. Şimdi bu alan yaklaşık 55 kilometre karelik bir alan. Kimileri Philadelphia koridoru diyor, kimileri Selahattin koridoru diyor ama biz refah olarak tanımlıyoruz. 55 kilometre, 1,3 milyon insan Filistinli burada yaşıyor.
Sıkışık orada yaşıyorlar.
Sıkı. Şu an kilometre kare başına 27-28 bin insan yaşıyor. Bu ne demek?
Korkunç bir şey.
Bu ne demek? MK-84'leri kullandık değil mi? 80 bin tondan fazla attı. Bir MK-84'ün etki alanı yarıçapı 600 metre. Yani bir tane MK-84 atıldığı an gökten 27 bin insanı etkileyecek demek. Şimdi bu eğer yapılırsa 27 bin insan popülasyonu yaparsa belki de insanlık tarihinin karşı karşıya kaldığı en büyük katliamları biz burada göreceğiz. Şimdi bu katliamların, olası katliamların ürettiği pek çok risk var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, buyurun.
Şimdi ben burada o zaman bir şey sorabilir miyim? Mesele burada anlaşmalara Yunus'un verdiği bilgiye göre burada Hamas'ı temizlemekse kilometre kare başına 27 bin mi dediniz?
Evet, 27-28 bin insan var.
Varsa Hamas'ı burada nasıl eleyecek? Kimin Hamas'ta olduğunu nereden bilecek mesela?
Şimdi ya bununla ilgili soru o kadar şaibeli ki hala.
Hı-hı.
Şimdi 40 bin Hamaslı ve İslami Cihat vardı değil mi? Uluslararası kaynakları hep tarıyorum. Diyorum ki İsrail şu ana kadar yapmış olduğu operasyonlardan ne kadar Hamaslıyı şehit etti? Bununla ilgili sağlam bir veri yok. En son yakaladığım en zirve noktadaki rakam 13 bin.
Şeyi hatırlıyor musun? Acı olanı şu zaten. Ne demişlerdi? Zaten bunların hepsi Hamaslı. Bu çocuklar büyüyünce hepsi Hamaslı olacak diyorlar.
Tabii. Şimdi bir şey söyleyeyim.
O işte sivil katliamın önünü açmak.
Şimdi başka bir veri vereceğim Hande. Şimdi Austin'e Amerikan Savunma Bakanı'na sordular Senato'da. Dediler ki burada ne kadar kadın ve çocuk öldü? O dönemde 30 bin civarında insan ölmüştü. Dedi ki 25 bin kadın ve çocuk öldü dedi. Geriye 5 bin erkek kalıyor. 5 bin erkeğin hepsi Hamaslı mı?
Yok, kadın ve çocuklar Hamaslı.
Değil. Yani demek istediğim şey Hamasları
Ya böyle bir şey var mı ya?
öldürme konusunda hani çok iddialı, ben ne yani Austin cümlesi benim için referans. Hani başka kaynaklarda 7 bini yakaladım.
13 bini yakaladım. Tam en uç noktası olsun. 13 bin olsun. 27 bin Hamaslı, 13 bin de İslami Cihatçı ve diğerleri vardı. O zaman hala 3'te 2'si hala duruyor. Sen bu kadar insanı katlederek aradığın sonuca ulaşabilmiş değilsin. Gerçek bu değil mi? Bu gerçek. O zaman burada yapacağın operasyonla aradığın sonuca ulaşabilecek misin? Askeri anlamda gene ulaşamayacaksın.
Peki bana şu söyler misin? Bu endişe, Amerika'nın sözde endişesi burada nasıl giderilir?
Şimdi
Sen askersin, girdin. İsrail karadan mı girip bakayım sen Hamaslı mısın mı diyecek. Ne yapacak? Nasıl giderecek bunu?
bununla ilgili yaptıkları şey şu. Yapabildikleri şu ana kadar. Başta Mavasi bölgesi olmak üzere çadır kentler oluşturup buradaki 1.3 milyon insanı buradan oralara taşımak. Ama şimdi bunu şu ana kadar yapmış değiller, başarabilmiş değiller.
Değiller, yok.
Bununla ilgili bir proje ortaya koydular. Ne kadar başardılar, ne kadarını yaptılar bunu bilmiyorum. Ama sonuçta ne kadar yaparlarsa yapsınlar, yani Hamas buna dair tedbirlerini geliştirmiş durumda. Yani Hamas bir şekilde, yani sivil toplumu oradan al oraya taşı, oradan al oraya taşı. Bu Hamas üzerine etkili olmuyor.
Abdullah Bey, bir şey sorabilir miyim? Çok özür. Şimdi ben planı aşağı yukarı anladım. Siz de anlatınca kafama oturdu. Şimdi diyor ki ben sivilleri buradan çıkarayım, Hamas'la baş başa kalayım.
Hamas onu yapmıyor ki, o taktiğe karşılık veriyor.
Ha, nasıl baş başa kalıyor? Yani yer altına çekilmiyor mu? Sivilleri çıkarman yine baş başa değilsin.
Evet.
Tamam, o kara harekatı neye karşı yapılacak?
Ama yani şimdi şöyle bir şey Melik. Mesele siviller değil. Yani şu ana kadar 35 bin tane, hatta 10 bin kayıpla 45 bin tane öldüren İsrail, yani bir 45 bin daha öldürebilir.
Evet.
450 bin de öldürebilir. Zaten Netanyahu en baştan ne söylemişti? 2.3 milyon insan buradan çıkacak, ben burayı yıkacağım ve tekrar inşa edeceğim demiş, değil mi?
Evet.
Şimdi iki düşünce çarpışıyor. Şimdi bir taraf diyor ki buraya operasyon yapalım. Bir taraf da diyor ki operasyon yapmayalım. Yapalım ve yapmayalım diyenlerin bu yaklaşımların sebebine operasyonun üretmiş olduğu sonuçlar, fayda ve zararlar. Bu fayda ve zararlar üzerinden bir hesaplaşma var aslında. Ve bu fayda zararlar üzerinden yapılan hesaplaşma sadece yani eksik olaya bakarken lütfen istirham ediyorum. Sadece Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail indinden bakmayın. İran açısından da buradaki operasyonun sonuçları son derece önemli. Hamas içinde buradaki operasyonun sonuçları önemli. Bir şekilde Yahya Sinvar için de çok önemli ve fotoğrafın en görünmeyen aktörü Yahya Sinvar. Yahya Sinvar, yani buradaki Hamas adına bu direnişi yöneten kişi ne düşünüyor ve ne yapmaya çalışıyor? Bunların hepsi yani şimdi bu açılardan eğer karşı eksenler üzerinden ne yapılmaya çalışıldığını anlayabilirsek meseleyi çözebilir ve bir doğru insanlık adına, Türkiye adına doğru bir çözüm üretilmesine bir katkı sunabiliriz. Bir fikir üretebiliriz.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Reklamdan sonra devam edelim. Yunus da ayrılmasın. Efendim bir reklama gidiyoruz, sonra beraberiz. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim. Biz devam <laughs> ediyoruz. Zafer de yaramazlık yapıyor klasik.
Ne alakası var ya, bir video izliyordum. Şeye atmışlar da bu demin Tahran'daki bizi izleyen dayıyı atmışlar. <laughs> Ona bakıyordum.
Evet, seni pek seviyordu.
Sağ olsun. Bizi
Evet, bu arada yani Tahran'dan izleniyor olmak enteresan. Bu arada şunu söyleyelim tabii. Sevgili Yunus verdi son dakikasını Amerika ile İsrail arasında yapılan görüşmeler neticesinde iki ülke Hamas'ın Refah'ta yenilgiye uğratılması konusunda uzlaşmaya vardı. Sadece yöntem konusunda Amerika'nın endişeleri var. Bu endişelerin giderilmesi için de İsrail konunun ele alınacağını ifade etti. Bu bir. İkincisi, efendim Türkiye aslında bölgesel bir savaşın oluşmasına, neden olmasına yol açabilecek herhangi bir konuyu engellemek için bir diplomasi trafiği yürütüyordu. Aynı zamanda da tabii hem Katar'la hem de Hamas'la görüşmeler yapıldı. Bunun sebebi de aslında bir statükoya, eskiye dönüp esir takasının bir şekilde başlatılması, yani bir nevi en azından ilk önce geçici ateşkes, sonrasında da ateşkes ve sonrasında da bölge ülkelerinin ve tüm dünyanın aslında nasıl başka ülkelere dur diyebiliyorsa İsrail'e de dur demesi ve bu işin çözüme kavuşturulması için tüm dünyanın harekete geçmesini sağlamaktı ve hala sağlamak. Dolayısıyla çabalarını da Türkiye bu yönde sürdürüyor. Bunun altını çizelim. Şimdi gelelim Yunus'un verdiği son dakika açıklamasının ardından. Abdullah Ağar haritanın başındaydı ve bize tam şu bölgeyi gösterdi. İnsanları sürüklediler, sürüklediler, buraya getirdiler dedi. Şimdi İsrail'in Amerika'yla, pardon ne dedin? Bu arada Birleşmiş Milletler, çok özür dilerim, Güvenlik Konseyi'ne dönüyormuşuz. Biliyorsunuz bugün Filistin Devleti ile ilgili, tanınması ile ilgili oylama var, görüşmeler var, tam üyeliği oylanacak. Bir dönelim, ne konuşuluyor, kim konuşuluyor, kim konuşuyor?
Ertelenen arkadaşlar ertelenmiş ama <coughs> belli mi ertelenenin ne olduğunu onu da verelim bari. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde efendim Filistin'in BM'ye tam üyeliğine ilişkin karar tasarısı oylanacaktı. Ve daimi temsilcilik sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda karar tasarısının Arap grubu adına Cezayir tarafından hazırlandığını bildirmişti. Karar tasarısı metninde BM Genel Kurulu'na Filistin tam üye olarak kabul edilmesi tavsiye edilir ifadesi yer alıyordu. <coughs> Şu an şöyle oylama ertelenmiş haftaya kadar. Buyurun devam edin.
Şimdi bazı olasılıkları görelim ve bazı sorular soralım. Şimdi Refah operasyonunu İsrail içerisindeki bir kanat yapmak,
Ay, özür dilerim. İstersen benim mikrofonumu kıs da ben rahat öksüreyim.
İsrail içerisindeki bir kanat Refah operasyonu yapmak, hatta duvarı patlatmak, buradaki Filistinleri bir şekilde Mısır'ı da ikna ederek buradan çıkartmaya dair korkunç bir teopolitik ihtiras içerisinde yanıp tutuşuyor. Bu bir. Şimdi ama refah operasyonu yapmanın üreteceği pek çok risk var. Şimdi bu risklerin başında gelen şu. Topyekün bir Filistin isyanına sebebiyet verebilir. Yani bu ne yapar? İsrail'in belki yıllar boyunca enerjisini ve kaynaklarını bu işe ayırmasına sebebiyet verebilir. Bu sadece İsrail'le sınırlı kalmaz. Amerika Birleşik Devletleri de İsrail'i desteklemek zorunda kalacağı için konsantrasyonu ve kaynaklarını buraya yöneltmek zorunda kalabilir. O zaman Ukrayna Savaşı ne olacak? Asıl mücadele etmeyi düşündükleri şu andaki rekabet alanı Çin'le ilgili meselelerde ne olacak? Bu son derece önemli, onlar açısından çözülmeyi bekleyen büyük bir soru işareti. Peki sadece onlar için ortaya çıkan risk bu mu? Hayır. Bu refaha yapılacak operasyon diğer Arap ülkelerinde içine çekecek, İran'ı da belki içine çekecek bir bölgesel savaşa sebebiyet verebilir.
Ha, bölgesel savaş riski ortadan kalkmadı.
Evet.
Refah operasyonu ve bahsettiğiniz riskler nedeniyle bu sefer Arap dünyası da ayağa kalkabilir mi?
Tabii. Şimdi bir başka üçüncü seçenek var. O da bu sormuş olduğunuz soruya bağlantılı. Şimdi Arap toplumlarında, özellikle Sünni Arap toplumunda krallara, devlet başkanlarına baskı var. Yani üzerinize düşeni tam anlamıyla yapmadınız ve burada 45 bin insan hayatını kaybetti. Baskısı var. Şimdi bu baskı Kralların ve devlet başkanlarının Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in istemediği şekilde kararlar vermelerine, almalarına sebebiyet verebilir. Bu var.
Ama orada bir sorum daha olabilir mi?
Buyurun.
Şimdi var da, şimdi bu krallar ya da işte bu ülkeler aynı zamanda İsrail'le İbrahim Anlaşmalarını imzalamış ülkeler.
Tam ona gelecektim işte.
Ve gıkları çıkmıyor.
Tamam.
Yani Türkiye'nin bir nevi işte sopayla zorlamasıyla harekete geçip yedili bir grup oluşturup Türkiye hadi gidelim, hadi şu açıklamayı yapalım dedikçe harekete geçebiliyorlar. Bu sefer hakikaten siz bu ülkelerin yani tabii inşallah böyle bir şey görmeyiz ama Refah'ta bu tip bir operasyon olursa bu sefer harekete geçebileceklerini düşünüyor musunuz? Yoksa gene gıklarını çıkarmadan oturacaklar mı?
Şimdi mesele gıklarını çıkartmadan oturma meselesi değil. Çok önemli bir süreç bütün bu 6 ay boyunca işledi Hande Hanım. Neydi o? Şimdi biz hep Katar'ı duyduk, Birleşik Arap Emirlikleri'ni duyduk, Ürdün'ü duyduk, Mısır'ı duyduk. Peki Suudi Arabistan'ı niye hiç duymadık?
Niye duymuyoruz?
Niye o?
Hakikaten niye duymuyoruz?
Şimdi en önemli konu o zaten. Bu 6 aylık süreçte İran'a karşı, yani Çin'in Suudi Arabistan, İran işbirliğini alternatifi Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki stratejik planı. İsrail'le Suudi Arabistan'ı nükleer kabiliyet başta olmak üzere anlaştırıp nihai tahlilde Gazze ile beraber Suudi Arabistan'ın İsrail'i Mısır gibi tanımasını sağlamak. Şimdi burada bu da bunun güme gitme riski var. Mesele zaten temel mesele o. Burada Suudi Arabistan'ın refleksini nasıl kendi istedikleri gibi dizayn edecekler meselesidir Gazze meselesi, refah meselesi. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Şimdi İsrail'in nükleer kabiliyet ve kapasitesi var kabul etmediği. Hatta bugün İsrail'in Samson doktrininin de devreye girmesiyle ilgili konular tartışılıyor. Şimdi nükleer angajmanları ile ilgili. Yani bir varoluşsal tehditle karşı karşıya kalırsa İran üzerinden veya bir şekilde İran'ın nükleer tesislerini hedef alması veya işte bir nükleer olması bile diğer nükleer yancısı balistik etkisiyle karşı karşıya kalırlarsa İsrail'in nükleer kapasitesinin devreye girmesi ve bunun ödeyeceği bedeller de tartışılıyor. Şimdi burada en önemli aktör kim? Suudi Arabistan. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ile Suudi Arabistan'ı yakınlaştırma meselesinin içerisinde sivil adı altında Suudi Arabistan'a nükleer kabiliyet kazandırma, en azından nükleer kırılma kabiliyeti kazandırma ve Orta Doğu'da İran'la Suudi Arabistan arasında bir nükleer dehşet dengesi kurma meselesi var. Bu bir.
İkincisi,
Nedense aklıma hep Trump ve küre geliyor. Evet.
sadece nükleer anlaşmalar değil. Suudi Arabistan'la ilgili mesele. Ekonomik işbirliği ve küresel arz dengesinin Suudi Arabistan üzerinden dengelenmesi meselesi var. Yani enerji jeopolitiği ile ilgili son derece önemli konular var. Bu işin içine de eklemlenmiş. Öte tarafıyla ne var? Şimdi biz hep Kral Salman'da işte İslami bir takım açılımlar diye görmüş olduğumuz bir takım meseleler var. Bunlar ne? Bunlar aslında ılımlı İslam'ın yeni uygulama metotları.
Yeni simgesi.
Yani Türkiye'de FETÖ patladıktan sonra Suudi Arabistan'a özgü bir yeni ülkesi.
Yeni ülkesi, yeni ülkesi.
Güzel. Yani seni bilmene çok sevindim <laughs> gerçekten. Çünkü anlatamıyoruz. Yani FETÖ
Ekleyebilir miyim?
Yeni ülkesi, ben sana söyleyeyim.
patladı. Bu yani bunu yani ılımlı İslam'ın emri.
Efendim?
Bir